Evet arkadaşlar. Bugün çok önemli bir duyurum var. Ee, ben se- seneye görüşürüz arkadaşlar. Ben bu sene devam edemeyeceğim. Seneye görüşürüz. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Bugün e, yılbaşı arkadaşlar, o yüzden yılbaşının e, esprisi olarak e, böyle yaptım. Arkadaşlar şuradan bir test yapacağım. <clears throat> İnter İnternetsiz ne kadar dayanabilirsin diye. Arkadaşlar yılbaşı nasıl? Ee, herkesin yılbaşı inşallah güzel geçir, geçer. Arkadaşlar Arkadaşlar o ne diyor nokta com'dan yapıyorum. Siz aşağıda indirme linkini koyarım. E, siz de yapabilirsiniz. Şu an başlayalım. Başladık zaten. Fazla bilgi. Tamam. İnanamayacaksınız ama hiç internetten sipariş, sipariş vermedim. Ee, vermedim çünkü ben daha bilenler bilir küçüğüm. Peki hiç internetten kıyafet alıyor musunuz? Çok beğendiğim şey olursa anneme e, aldırtıyorum. Bayram tatilini genelde nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, biri köye gidiyorum arka. E, zaten biz Karamanlı'da köyde yaşadığımız için e, burası da köy sayılır. İlde e, oturduğumuz için. Aşağıdakilerden hangisi senin özel ilgi alanlarına gir- girebilir? Yaratıcı ya ekstrem doğa sporlarıyla yaratıcı bilgisayar oyunları, ekstrem bilgisayar doğa sporları yani yapmaya çalışırım. Bir adres ararken bilmediğin bir semtte kaybolduğun ilk ne yaparsın? Hemen bulunduğu her birini soruyorum. Hemen telefonun navigasyonu, hemen telefonun navigasyonu bakarım. Yani internet, internetim olmazsa herhangi birini sorarım. Burada son olarak hangi san, hangisi sana hediye gelse mutluluktan çıldırırdın? İki haftalık bir şey, bir şey, her şey dahil lüks bir tatil. Son model bir telefon kasıyor. En iyi bir laptop, spor kursu, en iyi bir laptop.
üç ay dayanırsın. üç ay dayanabilirsin. Ki bu üç ay, ayı atlatsana zaten hiçbir şey olmaz. Yapın gerekli normalde interneti çok kullanmadığını, internetler tamamen gittiğinde bu senin küçük kıyametin olmayacaktır. İlk başlarda biraz zorlanacaksın. Sık sık işlerine kolaylaştırdığı için yoksunluğunu hissedeceksin. F- e, fakat hiçbir zaman soğukkanlılığını yitirmemekle bir, bu hayatta kalacağını anlamına geliyor. Sonuçta insan hastalığında en yakın hastaneyi öğrenmek için bile internete bakıyor. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? elli üç saniye mi? Dakika. Şuraya alayım. Arkadaşlar testimiz burada sona eriyor. Arkadaşlar testimiz burada sona eriyor. dört dakika olmuş. Ee, arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Herkes inşallah iyi yeni yıllar geçirir. Arkadaşlar abone olmayı, abone, like atmayı, bir de videomu paylaşmayı unutmayın. İnşallah bana abone olanlar bir milyon dolar kazanır. Abone olabilirsiniz. Ve herkese bay bay.